Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu abba. Bugün sizler birlikte YouTuber Simulator oynuyoruz. Bu ikiymiş. Hadi başlayalım. Öncelikle, öncelikle kanalımıza abone ol, like at. Çok sevinirim.
Arkadaşlar iki, iki, iki değil iki kişilik.
Aa! Kişilik bir oyunmuş.
Arkadaşlar ablamın aklı yerinde değil galiba.
Arkadaşlar.
Nasıl yaptığını bilmiyor bu hareketleri.
Bir şey yazıyor şu. Benim oldu arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bana da verecek. Haberiniz olsun yani. Benim gibi muhteşem bir oyuncuyu da göreceksiniz.
Dur. Ya bu ne ya? Yeter. Ya ama be. Rahat bırakın.
Arkadaşlar. <laughs> Ablam rahat bırakmıyorlar sanırım. Paranı al. Aa, param burada bak. Tepede gözüküyor.
Evet görüyorum. Orası. Orası. on sekiz lira var.
yetmiş.
Okey. Evet arkadaşlar, fakiriz. Devamını isterseniz kanalıma abone ol, like at. Gelsin.
Arkadaşlar bu adamı ben yaptım.
Dört liramız kalacak ama çok hızlı para kazanmamız lazım.
Arkadaşlar bu arada biz YouTuber değiliz. Haberiniz olsun, YouTuber olma oyundayız. Kanalımıza abone olup like atın.
Evet.
Yani bunu yaparsanız çok seviniriz ama yapmaz, yapamazsanız da canınız sağ olsun.
Ya kalsın. Bir şey olmaz yani arkadaşlar. Biz sadece eğlencemizden, kanalımızın adı Bozoklu Ailesi. Büyümesini çok istiyorum inşallah.
Arkadaşlar çok kısa videolar çekiyorduk. Galiba bu video bayağı bir uzun olacak.
İnşallah. Evet.
İsterseniz oyunu bitirene kadar da oynayabiliriz. Yani zamanımız yettiği kadar.
Yani.
Arkadaşlar ben basketbol simülatörüne gireceğim.
Niye öyle söylüyorsun? Arkada durma. Evet arkadaşlar. Oldu.
Ablam ne dediğini bilmiyor.
Yetmiyor. Abla matematiğin mi kötü senin?
Değil, biliyorum. Yüz.
Arkadaşlar bizim daha çok işimiz var galiba.
Evet. Evet.
Arkadaşlar oyunda bir şeyler oldu galiba. Ya da ablam eli hep o, orayı çarpıyor.
Bakayım, evet.
Abla kör müsün? Açabiliyor şurayı.
yüz beş liramız var. Evet arkadaşlar, inşallah büyüyecek burası. Dur şu.
Burada arkadaşlar siz en çok hangi YouTuber'ı seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Roblox T V mi? Samet Parlak mı? Ee, Enes Batur mu?
Mary Beast mi? Mary B mi?
Ay ne birisi?
Mary B var ya.
Ee, şey mister Beast.
Zengin. mister Beast. Evet işte arkadaşlar.
Yoksa arkadaşlar e, Yiğit Sır mı? Dila Kent mi? E, ne diyor? Ne? Yağmur Kaya mı?
Falan filan işte.
Evet arkadaşlar. Ve Bobby oyunda mı? Yorum.